Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bir adada, bir arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Dedektif Lemur.
Hı?
Of, yok yok yok. Hiçbir yerde yok. Nasıl okuyacağım onca dosyayı, gazetemi? Hmm.
Uçup gitmedi ya Nazik Hanım. Buralarda bir yerdedir.
Hmm. O zaman neden bulamıyoruz Afili? Bakmadığımız yer kalmadı.
Endişe etmeyin. Buluruz birazdan.
Ah, nerede çıkardığımı bir hatırlasam.
Acaba siz biraz dinlenseniz de ben mi arasam?
Nerede, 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 nerede? Hı?
Hı?
Ne oldu Kapar? Sen niye geldin?
Hayda, ne kaparı Nazik Hanım? Benim ben, Lemur. Oh, oh.
Hı?
Heh, sen miydin Lemur? Gözlüğümü hiçbir yerde bulamıyorum. Gördün mü?
Hmm, gözlük, gözlük, gözlük. Görmedim ama...
Hı?
Bulurum. Olay yerinin her köşesini dikkatle incelemek lazım. Hı?
Hmm.
Hı? Hı? Hı?
Hı?
Aa.
Hı?
Aa.
Ne oldu? Bir iz bulabildin mi?
Yürüyerek gittiyse belki ayak izi bırakmıştır.
Günlerden salı, saat sıfır sekiz kırk beş. Nazik Hanım'ın evi. Gözlüğünüz ne renkti Nazik Hanım?
Her zaman taktığım gözlük işte Lemur. Biliyorsun ne renk olduğunu.
Hı?
Olay yeri. Peki sen Afili, olay anında neredeydin?
Ne olayı Lemur?
Gözlük kaybolduğunda neredeydin yani?
E, evimdeydim Lemur. Nerede olacağım?
Ne yapıyordun?
Ne zaman ne yapıyordum?
Ne zaman ne yaptığını ben nereden bilebilirim Afili?
Ee, benim artık gitmem lazım Nazik Hanım. Bugün Turta'ya yardım edeceğim. Size kolay gelsin.
Hı?
Siz hiç merak etmeyin Nazik Hanım. Bu vakayı bizzat takip edeceğim.
Hmm.
Hmm. Ha.
Bak Ballı, senin için bir program hazırladım.
Hı?
Artık yapmak istediğin ne varsa modelini burada tasarlayabilirsin.
Hmm. Ha. Ha. E, bu harika Kapmaz. Böylece her şeyi daha kolay yapabilirim.
Boyamadan önce renkleri buradan seçebilirsin.
<laughs> Teşekkürler Kapmaz. Bu çok işime yarayacak. Hı, hı. Ha? Hı? Ha?
Hmm, gözlerinde cam gibiymiş Ballı.
Hı? Bu iyi bir şey mi demek Lemur da bu ne hal?
İz peşindeyim Ballı. Nazik Hanım'ın gözlüğü kayboldu.
Ha?
Sen gördün mü?
Nazik Hanım'ın gözlüğünün burada ne işi var Lemur?
Orasını ben bilemem ama az kaldı. Aha! Belki de bu izler kayıp gözlüğün izleridir.
Ya da sadece iki bardağın izidir Lemur.
Ee, hmm. Aynen öyle Kapmaz. Görür görmez anlamıştım.
Ha? Ha?
Bugün deniz durgun. Sahilde kimse yok.
Hı?
Gözlüğün kaybolmasının üzerinden saatler geçti. Afili görmemiş. Vitamin küpünde de yok.
Aa, bu da kim böyle?
Nazik Hanım en son gece taktığını hatırlıyor. O zaman gözlük nerede? Aa, aa, aa.
Sen miydin Lemur, tanıyamadım. Niye böyle giyindin?
Görev icabı böyle giyinmem gerekti. Hem sen görev başındaki memura hesap mı soruyorsun?
Aa, yok Lemur, sen beni yanlış anladın. Sadece yardımcı olmak istemiştim sana ama bence yanlış yerde arıyorsun.
Hiç de bile. Hem sen işime karışma Kapar. Dikkatimi dağıtıyorsun.
Peki Nazik Hanım'ın başının üstüne baktın mı?
Başının üstüne mi?
Evet, ne zaman biri gözlüğünü kaybetse başının üstünde bulur.
Aha, yok canım, daha neler. Başının üstünde olsa görürdüm. Ee, ben bir gidip Nazik Hanım'a bakayım. Ay.
Hmm. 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 Afili, sen mi geldin?
Siz de bugün beni bir türlü tanıyamadınız.
Aman Lemur, zaten gözlüğüm yok. Bir de sen gelme üzerime. Ne yaptın, bulabildin mi?
Henüz değil ama bence çok yaklaştım. Birazcık daha dayanın.
Hmm. Sadece konuşuyorsun Lemur. Ne derler bilirsin. Lafla zeytin gemisi yürümez.
O lafla peynir gemisi yürümez olacaktı aslında ama...
Ha, neyse ne, hiçbir şey görmüyorum Lemur. Bu duruma bir çözüm bulmamız lazım.
Hmm, düşün Lemur, düşün Lemur. Buldum Nazik Hanım, buldum.
Turta siparişleri zamanında götüremediği için üzülüyordu.
Hı.
Ben de ona bir kaykay yapacağım. Şimdi modelini yaparken tekerleği nasıl ekleyeceğim?
Bak şuraya bastığında çıkıyor. Hatta istersen üzerine turtanın resmini bile çizebilirsin.
Gerçekten mi?
Hemen sana göstereyim.
Turta buna çok sevinecek Kapmaz. Ama bitene kadar söylemeyelim. Sürpriz olsun istiyorum. <laughs>
İşte oldu. Şimdi her şeyi daha net görürsünüz Nazik Hanım.
Görmesini görüyorum ama bu sefer de yürüyemiyorum. Ay Lemur, ne işin var burnumun dibinde? Biraz uzaklaş. Aa Lemur, çekil önümden.
Daha fazla uzaklaşamam Nazik Hanım.
Ne demek uzaklaşamam?
Yok, bu böyle olmayacak. En iyisi ben gidip sizin gözlüğünüzü bulayım. Hmm.
Ne oldu? Buldun mu gözlüğü?
Henüz değil ama yakında bulurum.
<laughs> Yanlış yere bakıyorsun demiştim. <laughs>
Başına da baktım. Orada da gözlük yoktu.
Ha? Hmm, ilginç. Şimdi ben de merak ettim. Ben olsam çoktan bulurdum ama illa ben bulacağım diye tutturdun.
Kolay gelsin Turta.
Teşekkürler Ballı. Zamanlaman harika. Sevdiğin kurabiyelerden yapmıştım. Pişmek üzereler.
Hmm, kokusundan anladım zaten. Ama önce sana küçük bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Bana mı? Hani nerede? Bayılırım sürprizlere. Ha?
Dışarıda seni bekliyor. Tata!
Ay çok heyecanlandım Ballı. Çok da güzel paketlemişsin.
Ha?
Ne?
Ha?
Kaykay mı? Aa,
Artık siparişlerini çok daha hızlı götürebilirsin. Hadi dene bakalım.
ama daha önce hiç kaykaya binmedim ki.
Ben sana inanıyorum. Yapabilirsin Turta.
Hı? Hı? Aa, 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 aa. Of, ne kadar zormuş bu.
İlk zamanlar zorlanman çok normal Turta. Ha? A? A? I, A? A? Aa. Turta, iyi misin? Bir yerine bir şey oldu mu?
<laughs> Ben iyiyim. Sıcak havada biraz serinlemek iyi geldi. Peki kaykayım?
Gel.
Merhaba Turta. Sana çok önemli bir sorum var.
Sana da merhaba Lemur. Ne oldu? Nedir bu kadar önemli olan şey?
Ne?
İki yuvarlak camı olan yeşil renk bir gözlük gördün mü?
Yani Nazik Hanım'ın gözlüğünü mü soruyorsun?
Evet evet, yoksa gördün mü?
Hı? Hayır, görmedim.
Hadi ya, bu arada kaykayın da çok güzelmiş.
Güzeldi ama kullanamadan kırdım bile. Ballı, bu yapılır mı?
Tabii ki Turta.
Hı?
Tornavidan varsa hemen yapabilirim.
Çekmecede olacaktı. Hemen getiriyorum.
Aa, doğru ya, çekmece, çekmece. Oh, olamaz. Nazik Hanım'a ben şimdi ne diyeceğim?
Ha? Lemur, nereye gidiyorsun? Daha kurabiye yiyecektik.
Buldum Nazik Hanım. Gözlüğünüzü buldum. Size demiştim. Benim gibi bir dedektifin bulamayacağı şey yoktur.
Hani nerede? Ver çabuk Lemur.
Şimdi daha iyi görüyorsunuz ya Nazik Hanım.
Ne yapıyorsun Lemur? Tabii ki görebiliyorum. Onu bunu boş ver de neredeymiş gözlüğüm?
Şey, odanızda, başucunuzdaki çekmecenizdeymiş.
Çekmecede mi? İyi de orada ne işi var? Ben gözlüğümü hiç çekmeceye koymam ki.
Um, siz uyuyordunuz, ben de uykuluydum. Kırılmasın diye çekmecenize koymuş olabilirim.
Ne? Kendin kaybettin, kendin buldun, öyle mi Lemur?
Ee, evet, biraz öyle oldu.
Hmm. Hmm. <laughs> Neyse, önemli olan bulmuş olman. İyi bir iş çıkardın dedektif Lemur.
Bence de öyle Nazik Hanım. Yoksa hep dürbünle gezmek zorunda kalacaktınız.
Hı hı. <laughs> Lemur, sandalyem nerede?
<laughs> Siz hiç merak etmeyin Nazik Hanım. Lemur iş başında. Hı? Hı.
Olamaz.
Ah, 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 ah,
Havuçlarım. <laughs> Gitti, gitti. Havuçlarım gitti.
Cesur, bir dakika, ne oldu? Ne gitmesi?
Bahçenin halini görmüyor musun Ballı? Biri havuçlarımı mahvetmiş.
Ha? Hmm, ilginç. Havuçların bir kısmı yenmiş. Yaprakları ise duruyor.
Bazı havuçlar da tamamen gitmiş. Ah, şurada da küçük bir tepecik var.
Acaba kürekle mi kazdılar?
Hmm, bu pek kürek işine benzemiyor.
Ben de kimin yaptığını bulmazsam bana da cesur demesinler.
Sakin ol Cesur. Mutlaka bir açıklaması vardır. Hem kim böyle bir şey yapsın ki?
Orasını bilemem ama öğreneceğim.
Ha? Hmm. Evet evet. Bu hiç kürekle kazılmışa benzemiyor.
Hı?
Kapmaz, bugün etrafta hiç ilginç bir şeyler gördün mü?
Abimi gördüm. <laughs> Ama o hep ilginç.
Ben ciddiyim Kapmaz. Bu sabah bir uyandım, bahçem yerle bir olmuş.
Nasıl yani?
Bahçenin ortasında bir tümsek vardı.
Ha?
Havuçlar da dışarı saçılmıştı.
Acaba gece fırtına çıktı da biz mi duymadık?
Etrafına baksana Kapmaz. Her şey yerli yerinde. Fırtına sadece benim bahçemde mi çıktı?
Hı? Hmm, öyle ya. Geçen sefer fırtına her yerin altını üstüne getirmişti. Ve konumuz şimdi bu değil. Bahçeni kim ne yapmış olabilir ki?
Ben de tam olarak bu sorunun yanıtını arıyorum ama bulacağım.
Bak ne diyeceğim. Havuç suyu ister misin? Üstelik havuçlar senin bahçenden. <laughs>
Cesur'un bahçesinde olanları duydunuz mu Nazik Hanım?
Yo, duymadım. Ne olmuş ki?
Ballı sabah Cesur'un bağırış çağırış sesleriyle uyanmış. Koşarak yanına gittiğinde bahçeyi dağılmış halde bulmuş.
Ha, bahçeye böcekler girmiş olmasın?
Pek böcek işine benzemiyormuş. Ha bir de bahçede tümsek varmış. Havuçlarının da çoğu gitmiş.
Ee, ne demişler? Saklanan göze çubuk batarmış.
O sakınan göze çöp batar olacaktı.
Aman neyse ne.
Hı?
Hadi gidip ne olmuş biz de bir bakalım.
Hı hı. Aa.
Hmm.
Hmm, bu iyi durumda. Bu değil. Bunun yarısı gitmiş.
Hey! <laughs> Ha? Hey Cesur, nasılsın?
Nasıl olabilirim ki? Şu bahçenin haline bak.
Ha? Aa, tabii havuçların değil mi? Ballı söylemişti. Çok üzgünüm. Bir şey diyeceğim Cesur. Havuçlu kek denemeyi çok istiyorum.
Ha?
Ama adada bahçenden başka hiçbir yerde havuç yok. Bana birkaç tane havuç verebilir misin?
Olmaz Turta, veremem. Hem havuçlarım yeteri kadar büyümedi.
Daha ne kadar büyüyecek? Baksana kocaman olmuşlar.
Hı? Yakaladım seni Turta. Demek üzgünsün ha? Anlayamayacağımı mı sandın? Bir postacının gözünden hiçbir şey kaçmaz.
Bu da neyin nesi böyle? Bir tümseyimiz eksikti. Üstelik bir de değil, iki tane.
İki tane de değil Kapar.
Ha?
Adanın birçok yerinde bunlardan var.
Ballı, sana yüz puanlık bir soru. Yerden yüksek oynarken bunlar yüksek sayılır mı?
Ha? Sayılır mı? Ee, e, e, beni oyalama Kapar. Bu işi çözmemiz lazım.
Doğru adrestesin dostum. Çünkü çözmek benim işim. <laughs> Bulmacalara bayılırım. E, bu da bir bulmaca sayılır.
İyi de bunların hiçbirini bitirmemişsin ki.
<laughs> Önce şu işi bir çözelim, sonra onları da çözerim. Hadi gidelim. <laughs>
Hmm, mis gibi kokular alıyorum. Tıpkı havuçlu kek gibi.
<laughs> Ah, keşke havucum olsa da yapsam.
Hiç mi yok?
Aha.
Bir tanecik bile mi?
Nereden olsun Cesur? Geçen gün senden istedim de vermedin ya. Unuttun mu?
Hmm, belki de bahçeme bir tünel kazıp girmişsindir.
Hı?
Olamaz mı?
Sen ne demek istiyorsun Cesur?
Bir şey demek istemiyorum. Açıkça soruyorum.
Hı.
Havuçlarımı sen mi aldın?
Ben kimsenin havuçlarını izinsiz almadım. Almam.
Hmm.
Sonunda seni buldum Cesur.
E? Ha?
Söyleyeceklerime inanamayacaksın.
Ha?
Adanın birçok yerinde tümsekler çıkmaya başladı. Yani tek sorun senin bahçende değil.
Ha? Hı?
Bu böyle olmayacak.
Hı.
Afili, sen şu tarafa git. Lemur, sen de şu tarafa.
Hı.
Herkes gördüklerini not alsın.
Hı hı.
Bir saat sonra burada buluşuruz.
İyi fikir Nazik Hanım. Hem vakit kazanmış oluruz. Hı, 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 hı. Ha, ha, ha. Hayal mi görüyorum? Yoksa toprağın altında yürüyen bir şey mi var? Ne kadar da hızlı gidiyor. Ama benden daha hızlı olamaz.
Merhaba.
Ha, Nazik Hanım! Nazik Hanım!
Bu sevimli yüzden nasıl korkabiliyor anlamadım.
Hı? E, sen de kimsin?
Tanışalım. Ben Kıpır.
Geldim Lemur, geldim. Bu da kim?
Tam zamanında geldiniz Nazik Hanım.
Merhaba Nazik Hanım. Demek senin adın da Lemur. Ben de Kıpır. Arkadaşlarım bana gezgin derler. Gezmeyi, macerayı ve çay içmeyi çok severim.
Söyle bakalım Kıpır, bu adada ne işin var, nasıl geldin?
Paraşütle gökyüzünde süzülürken birden kendimi burada buldum.
Hı?
Saatlerdir kazıyorum kazıyorum, dönüş yolunu bulamıyorum.
Hı? Hı?
Bulamazsın çünkü burası bir ada.
Hmm? Aa, ada mı? Aa, Hep bir ada macerası yaşamak istemişimdir.
Ha, o defterde ne? Yoksa sen de benim gibi yazar mısın?
Bu benim yapılacaklar listem.
Vay, ne kadar uzun bir listeymiş.
Hmm, demek gezginsin. Ama benim kadar gezdiğini sanmıyorum. Aa, demek sen de gezmeyi seviyorsun. Çok iyi anlaşacağız desene.
Nerelere gitti?
Paraşütle atlamak nasıl bir duygu?
Onu bırak da Nazik Hanım seni görünce ne dedi?
Anlat, anlat hadi.
Nerede kalacaksın?
Hadi anlatsana.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, böyle olmaz. Bütün sorular birbirine karışıyor. Hem Kıpır çok yorgun. Biraz dinlenmesi için izin verelim, sonra konuşuruz.
Son bir soru Kıpır. Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Şey, evet var. Ee, yorgunum. Nerede dinlenebilirim?
Adı gibi kıpır kıpır. Hiç yerinde durmuyor Nazik Hanım.
Duymadın mı? Gezginmiş. O yüzden yerinde duramıyordur.
Gezdi dolaştı, bizim adada kaldı. Bu adada bir şey var Nazik Hanım. Bir gelen bir daha geri dönmüyor.
Ne olabilir bu adada Lemur?
Ne yok ki? Huzur, sakinlik, deniz, güneş. Bir de sizin gibi muhteşem bir ada başkanı.
Ah Lemur ah. Yoksa sen Kıpır'ın burada kalmasını istemiyor musun?
Yo, ben siz istemezsiniz diye düşünmüştüm Nazik Hanım.
Bir adada bir arada yaşıyoruz işte. Düzeni bozmasın yeter.
Çok haklısınız. Yine haklısınız. Fark ettim de siz hep haklısınız Nazik Hanım.
<laughs> Hadi Lemur hadi. Sen şimdi git Kıpır'la konuş. Sağa solu kazıp durmasın. Bir yer bulsun kendine. Böyle olmaz ki canım. Nereye adım atsak tümsek.
Görev anlaşıldı Nazik Hanım. Hemen gidiyorum.
Şey, sana kek yapman için havuç getirdim.
Artık havuçlu kek yapmak istemiyorum.
Ama bak, en tazelerinden topladım.
Havuçlarını benim alabileceğimi nasıl düşünürsün?
Haklısın Turta. Çok özür dilerim. Kendimi nasıl affettirebilirim bilmiyorum.
<laughs> Ben biliyorum. Hadi önce bir önlük giy üzerine. <laughs>
Senin ne işin var burada?
Bu nasıl bir soru Lemur? Yeni komşumuza bir hoş geldin diyemeyecek miyiz? Bir şey lazım mı diye sormaya geldim. Yardıma ihtiyacı vardır belki.
Tabii tabii. Kesin öyledir.
Ha? Lemur. Çekil önümden. Oo, hoş geldiniz. Taze demlenmiş çayım var. Çay içer misiniz?
Hı? Çay mı?
Aa, evet. Yoksa siz çay sevmez misiniz? Ben günün çay saati zamanını iple çekerim. Nerede olursam olayım çay saatini asla atlamam. Ben de öyle. Meyve çaylarına bayılırım sevgili Kıpır.
Sen mi?
Ben tabii.
Ha?
Beni bugüne kadar hiç tanıyamamışsın Lemurcuğum.
Oo, birileri bizden önce davranmış görünüyor. Merhaba Kıpır. Merhaba arkadaşlar.
Ha?
Kıpır, hem sana adamıza hoş geldin demek hem de yardıma ihtiyacın var mı diye sormak istedik.
Ben de sana havuçlu kek yapmıştım. Beğenirsin umarım.
Hoş buldum Ballı. Havuçlu keke de bayılırım.
Kusura bakma Kıpır, sabah hoş bir karşılama olmadı. Şey, ben de bahçemden bir şeyler topladım senin için.
Önemli değil. Ben özür dilerim, istemeden bahçeni mahvettim.
Görüyor musun Kapar? Beni lafa tuttun. Kıpır'a hoş geldin demeyi unuttum.
Asıl sen beni lafa tuttun. İlk ben gelmiştim. Çay.
Evet.
Mükemmel bir fikir. <laughs>